Serkan Hekimoğlu denilen Ferhat Korkmaz, Adıyamanlı. Ferhat Korkmaz denilen bu Adıyamanlı şerefsiz, Almanya'da yaşayan, iki çocuğu olduğunu söyleyen ve bunlar teyitli bilgilerdir. Evet, Almanya'ya gitmiş, iki çocuğu var. Türkiye'ye gelecek yüzü de yok zaten. Bu karaktersiz koşa koşa gitmiş, Sema'ya destek vermiş. Gene kendini peygamber filan ilan etmeye kalkar yakında. İmparatormuş. Neyin imparator lan senin? He? Adi şerefsiz. Yenilen pehlivan güreşe doymaz derler ama sende pehlivanlık da yok. Hep sende kancıklık var. Hep arkadan saldırma var. Hep yavşaklık var. Lan hamurun nereden senin? Hamurunda bozukluk var, hamurunda. Üstüne basa basa söylüyorum. Üstüne basa basa söylüyorum. Serkan Hekimoğlu denilen karaktersiz. Dönüyormuşsun. Senin döndüğünü herkes biliyor zaten. Etek giydin döndün. Söz verdin döndün. Adamım dedin döndün. Ama karılıktan dönemedin. Kahpelikten dönemedin. Şerefsizlikten dönemedin. Bak dönemediğin yerlere söyleyeyim sana. Dönmelerin çok fazla. Kanal kapatıp kaçtın, geri döndün. Kapatıp kaçtın. Elindeki kanalı şu anda farklı yerlere götürmeye çalışıyorsun. Ha, götür. Elindeki kanalı farklı yerlere götürmeye çalışıyorsun dediğim iyi anlamda değil. Şerefsizlik anlamında. Yaşar Abut koşa koşa oraya gitmiş. Yaşar Abut zaten oradaydı. Fark etmiyordu ki. Samet kendini savunmaya başlamış. Dillenmiş. Dillenmesi lazım zaten. Samet kötü, Samet şerefsiz, Samet şu, Samet bu. Samet laf alıp götüren güvensiz birisi. Meryem Anne dediğiniz annemin hayatı kanalı. Benim de söylediğim pislik kanallardan bir tanesi. Serkan Hekimoğlu anne diyor ya, benim avukatlarım çalışıyor. Avukatları çalışıyor görün. Yaşar Abut açık kimliğiyle avukatlık yapmaya kalktı. Yüzüne gözüne bulaştırdı. Osman Hoca'ya da sarktı. Elinde kaldı. Samet havlıyor ama işte yavru köpek daha ne kadar havlayabilir ki?
Mıykıldayıp duruyor kendi kendine. Semo, evet, avukatlığa tam soymuş. Serkan Hekimoğlu söylemiştim. Kimse bana mahkeme olayıyla gelmesin dedim. Çünkü mahkeme artık mide bulandırdı dedim. Aleykümselam, hoş geldin Bedriye kardeşim. Yani kimse bana çıkıp da işte mahkemeye verdik, mahkemeyi görüyoruz, mahkemeyi. Ya mahkemeye verdiyseniz o celpler gelir. O celpler geldikten sonra mahkeme nasıl olunur görürsünüz siz. Mahkeme nasıl olunuyor görürsünüz. Öyle sizin anlattığınız bir hayali mahkeme yok. Öyle bir hayali mahkeme yok. Mahkemenin nasıl olduğunu, nasıl kurulduğunu, nasıl davalar görüldüğünü orada görürsünüz. Siz zaten bir duruşmaya gitsiniz, renginizi bırak, geri gelişiniz yok. Geri gelişiniz yok. Yani evden çıkarken davacı da olsanız, davayı siz de açmış olsanız, evden çıkarken bence yanınıza şöyle cezaevine gidecek gibi bir çanta alın, valiz alın. Öyle çıkın duruşmaya. Çünkü geri gelişiniz yok sizin. Sizin hayal ettiğiniz gibi bir mahkeme de yok. Mahkemeye verenler de, verilenler de ilk duruşmada burada belli olur. Bu kadarını söylüyorum sana. İlk duruşmada YouTube'da herkes, YouTube'da şu bölüm herkesin haberi olur. Mahkemeye verenin de kim olduğunu bulurlar. Mahkemeye verilenin de kim olduğunu bulurlar. Ondan sonra bu sanal zorbanın neler yaptırdığı itiraflarını da bulurlar burada. Gerçekten kimse kalkıp da mahkeme hikayesi anlatmaz. Ben kimseyi mahkemeye verdim mi? Yok. Mahkemeye verirler. Kendi kendine duruşma yaparlar. Kendi kendine hikaye anlatırlar. Kendi kendine şey yaparlar.